بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. آمين. وبلغنا رسوله النبي الكريم. ونحن على ما قال رازقنا وخالقنا وشاهدنا وشاكرنا بقلب سليم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق المستقيم ببركة الختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زينا بزينة القرآن Ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'an. Ve şerrefna bi şerafeti hatematil Kur'an. Ve elbisna bi hilkati hatmil Kur'an. Ve afina min kulli belâ dünya ve azâbil âhireti bi kabrin hatematil Kur'an. Verham cemî'e ümmeti Muhammedin bi hurmeti hatmil Kur'an azim. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gâibina ve kebirina ve sağirina ve unsana. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Kerim ya Settar ya Rabbel Alemin ya Erhamer Rahimin. Ey dünyayı yoktan var eden Allah-u Zülcelal'ımız, var iken yok edecek olan Allah'ım, bizi insan olarak yarattın, dinine hizmetkar olarak kıldın. 18.000 alemin yüzü hürmetine, sana açılan ellerin, okunan Kur'an-ı Kerimlerin yüzü suyu hürmetine, bizi insan olarak yarattın, dinine hizmetkar olarak kıldın. Bizi bu aziz ve lütuf muazzam bir şereften mahrum kılma Allah'ım. Ey nuru nübüvvetiyle yüzlerimizi ahir zaman nebisiyle güldüren, bizleri bu dünyada yaşarken bitmez tükenmez sayısız nimetlere, rızıklara gark eden Allah'ım, bizleri bu insanlık, müminlik sıfatından mahrum etme Allah'ım. Bu gece hürmetine beraat, affedilecek, bağışlanacak, temizlenecek kullarım yok mudur deyip bizlere gönderdiğin bu geceki melekül mevtlerin suyu hürmetine, günahkar ellerimizi senin semana değil, senin rahmetine, merhametine ve affına açarak geldik. Diz çöktük, amana geldik. Bağışlarsın diye kapına geldik Allah'ım. İstediğini istediğine veren, istediğini istediğin zaman almak kudretine sahip olan Ulu Allah'ım, bizi bu güzel insanlık lütfundan mahrum kılma Allah'ım. Ve okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Methi Peygamberiye'yi, arasında getiren salatu selamı, tazım ile tekbiratları, teferruat-ı niyazları kabul ve makbul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı, ecir ve mesubatı Başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, temiz, pak ruhu şeriflerine gönül setar eyle. Salisen bizleri buraya toplanma cüretine lütfunda bulunan Ayşe ninemizin ruhuna ithaf için okuduk. Şu anda ruhunu ve kendisini bu mescidimizden, bu ibadetlerden, bu teferruatlardan haberdar eyle. Ve salisen bizi burada onure eden, bu camiyi şenlendiren, bu camide Kur'an sesi duyuran, uzaktan ve yakından zamanını harcayıp buraya gelip vaktini ibadetle geçiren ve arkadan ahirete göç etmiş olan ölmüşlerine buradan bir his bir pay göndermek için burada zaman harcayan şu aziz kardeşlerimizin de annesinin, babasının, kardeşlerinin, evlatlarının, âbâ-u ecdatlarının da dahi ruhlarına gönül sadar eyle ya Rabbim. Şu anda ölülerimizi bu mescidimizden haberdar eyle. Yattığı yerlerini, makamlarını cennet bahçesi eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Onlar bizim gibi bu dünyada yaşarken Ya Rab yapmış olduğu hasbelbeşer suçları, hataları varsa iyiliklerine tebdil eyle. Öldükten sonra biz de böyle arkadan bizim gibi böyle Kur'an okuyan, okutturan, dinlettiren, dua edecek, ettirecek, senin rızan için hayırlı ameller işleyecek, sadaka verecek, yedirip içirecek hayırlı evlatlar yetiştirmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbim. Ya Rabbi bizleri mahşerde sıratını geçenlerden eyle, gül cemalını görenlerden eyle, Havz-ı Kevser'ine kana kacan içenlerden eyle, mübarek o güzel cennet mekanlarında yaşamayı hepimize lütfeyle, amellerimizi makbul eyle, defteri amalarını ölmüşlerimizin sağ tarafından iğda eyle. Kendilerine kapıda rahmetinle, merhametinle ve affınla muamele eyle. Senin razı olduğun kullarının zümresine onları da bizleri de ilhak eyle. Din-i mübin İslam'a göre yaşamayı bizlere nasip eyle. Onların bize lütfettiği emirler içerisinde yaşamayı nasip eyle.
Evlatlarımızı ve eşlerimizi İslam üzere daima nasip eyle. Namazlı, niyazlı, abdestli, imanlı yaşamayı nasip eyle. İslam üzerinde her ne kadar bir nokta dahi olmamaksızın inanmayı onlara kalplerine sevdir Allah'ım. Onlara ürkütüp korkutma Allah'ım. Ülkemizi, devletimizi payidar eyle. Güvenlik güçlerimizi karada, denizde, havada her zaman her yerde muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri görünen ve görünmez kazalardan, belalardan, musibetten, dedikodudan, kinden, nefretten, buğuzdan, söz taşıyan, laf taşıyan akrabaları ve ısımları, kardeşlerin evini dağıtan kötü hastalıklardan, depremden, yangından, su baskınlarından, ülkemizi ve devletimizi bu felaketlerden hıfz-ı emin eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, hayatımız boyunca bizlere sabırlar ihsan eyle. Sabırlar boyunca ecirler, mükafatlar lütfeyle. Amellerimizi makbul eyle. Umduğumuz işlere nail, korktuğumuz işlerden bizleri emin eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, hayatımız boyunca senden ölene kadar sabır ve selametler istiyoruz. Dile ya Rabbi. Sabrı olmayan kardeşlerimize de kalplerine merhametlikler ve güzellikler ihsan eyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Hamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala.